Orbital Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası P Testi Asit Baz Dengesi Test on bir ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yirmi beş derecede yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisine sodyum hidroksit çözeltisi eklenmesiyle oluşan titrasyon eğrisi yukarıda görülmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Başlangıçta hidroklorik asit çözeltisinin molaritesi. Başlangıç itibariyle çözeltinin molaritesinde çözeltinin pH değeri bir olduğuna göre pH değeri bilinen çözeltide hidrojen artı bir iyonu derişimi on üzeri eksi pH'tan on üzeri eksi bir yani sıfır virgül bir molar yapar. Hidroklorik asitte bir tane hidrojen bir tane de klor olduğu için bu sıfır virgül bir molarsa hidroklorik asitte sıfır virgül bir molardır kuvvetli asit olduğu için. Bir numaralı öncülümüz doğrudur. Eklenen sodyum hidroksit çözeltisinin derişimi sıfır virgül iki molar. E, molarite asit eş, çarpı hacim asit yüz mililitre e, çarpı tesir değerli asit eşittir. Molarite baz e, çarpı hacim baz elli mililitre eşdeğerlik noktasında e, çarpı tesir değerli baz. Buradan arkadaşlar molarite baz e, sıfır virgül iki molar çıkar. İkinci öncülümüz de doğrudur. pH on üç olduğunda yüz mililitre sodyum hidroksit eklenmiştir. V değerini bulmamız isteniyor. O zaman nötrleşme tepkimesini yazalım. Sodyum hidroksit artı hidroklorik asit çözeltisi e, sodyum klorür artı H iki O şeklinde gerçekleşir. Nötrleşme tepkimemiz bire birdir. E, şimdi sodyum e, hidroklorik asitin molaritesini biliyorum. sıfır virgül bir molar. Mol sayısını biliyorum. sıfır virgül bir litre. Hacmini biliyorum. sıfır virgül bir litre. Mol sayısı sıfır virgül sıfır bir moldür. Hidroklorik asitimiz sıfır virgül sıfır bir mol. E, bazın hacmi V. Onu bilmiyorum. E, V. E, bazın molaritesini buldum. sıfır virgül iki molar. sıfır virgül iki molar N bölü V'den mol sayısı da sıfır virgül iki V yapar. Bazdan da sıfır virgül iki V var arkadaşlar. Şimdi son durumda pH değerinin on üç olması e, P O H değerinin bir olduğunu gösterir. P O H değeri bir ise O H iyonu derişimi on üzeri eksi bir yani sıfır virgül bir molardır. Sodyum hidroksitte de bir tane hidroksit olduğu için sodyum hidroksit artan sodyum hidroksitin molaritesi de sıfır virgül bir molardır. Bu artan sodyum hidroksitin molaritesi. Demek ki hidroklorik asit tamamen tükenecek arkadaşlar. sıfır virgül sıfır bir molar mol buradan tükenirse buradan da sıfır virgül sıfır bir mol tükenir. sıfır virgül iki V eksi sıfır virgül sıfır bir artan sodyum hidroksitin mol sayısıdır. Molaritesini de bulduk. O zaman artık V değerini çıkartabiliriz. sıfır virgül bir molar eşittir. sıfır virgül iki V eksi sıfır virgül sıfır bir artmıştı. Böyle artık iki çözeltiyi tamamen karıştırdığımız için yüz mililitre hidroklorik asit çözeltisi vardı. V litre, bu V'yi litre kabul ettim. Daha sonra mililitreye çevireceğim.
V de sodyum hidroksitten ilave ettiğim için toplam bu kadar olur. sıfır virgül sıfır bir artı sıfır virgül bir V eşittir sıfır virgül iki V eksi sıfır virgül sıfır birden sıfır virgül sıfır iki eşittir sıfır virgül bir V yapar. Buradan da V eşittir sıfır virgül iki yani iki yüz mililitre yapar. V değeri iki yüz mililitredir arkadaşlar. Yani başlangıçta pH on üç olduğunda yüz mililitre sodyum hidroksit eklenmiştir ifadesi yanlış olur. iki yüz mililitre sodyum hidroksit eklenmiştir. İkinci soruda yirmi beş santigrat derecede pH'ları toplamı on altı olan iki çözelti için yargılarından hangileri doğrudur? pH'ları toplamı on altıymış arkadaşlar. Yani şunu on alınca bu altı oluyor mesela. O zaman pH değerlerine baktığım zaman bunu on aldığımda burası dört oluyor. Bunu altı aldığımda burası da sekiz oluyor. Yani birisi asit çözeltisi iken birisi baz çözeltisi oluyor bu şekliyle. on altı olduğuna göre sekize sekiz alsam mesela örnek olarak sekize sekiz aldığım anda bu sekiz olursa burası altı oluyor. Burası da altı oluyor. Bu sefer her ikisi de baz çözeltisi oluyor. Hangileri doğrudur? Yani her ikisi baz çözeltisi olabiliyor. sekize sekiz aldığımda. Ee, ona altı aldım. yediye e, bunu yedi alsam e, bunu dokuz alacağım o zaman. yedi alırsam bu çözelti nötr çözelti oluyor. yedi. Bunu dokuz aldığımda da e, bu çözelti beşten asit çözeltisi oluyor. Yani birisi nötrken birisi asit çözeltisi de olabiliyormuş. Birisi asitken birisi baz olabiliyor. Her ikisi de e, baz olabiliyor. Ama sanki her ikisi asit olamıyor. İkisi de asit çözeltisi olabilir ifadesi yanlıştır. İkisi de asit çözeltisi olamıyor. İkisi de baz çözeltisi olabiliyor. Şuradaki olasılıkla ikisi de baz çözeltisi. Eşit hacimli çözeltileri karıştırırsa karışım baz özelliği gösterir. İkisi de baz çözeltisi olduğunda karıştırırsak karışım baz özelliği gösterir. Kesin olmadığı için ifade bu ifade de doğrudur. Üçüncü soruda H X H Y asitlerinin oda sıcaklığında eşit derişimli sulu çözeltilere hazırlanmıştır. H X çözeltisinin pH değeri H Y çözeltisinden büyüktür. Eşit derişimli olduklarına göre arkadaşlar H X çözeltisinin pH değeri büyükse H X o zaman zayıf asit olma özelliği sahip olması lazım. H Y ise kuvvetli asit özelliğine sahip olabilir veya her ikisi de zayıf olabilir. H X bundan daha zayıf olabilir. H Y'den daha zayıf olabilir. Bu çözeltilerle ilgili niceliklerinden hangilerinin H Y çözeltisindeki değeri H X'ten büyüktür? H Y de H X'ten daha büyük olsun diyor. Asitik kuvveti doğrudur. Elektrik iletkenliği doğrudur. Kuvvetli asit, yani daha kuvvetli asit. Daha fazla iyon içeriyor. Eşit derişimli olduğu için ondan dolayı da elektrik akımı iletkenliği daha fazla olacaktır. Eşit hacimleri nötrleştirmek için gereken sodyum hidroksit miktarları aynı olur arkadaşlar. Çünkü bunlar her ikisi de bir değerli H X. Dolayısıyla sodyum hidroksitle nötrleştiği zaman N A X artı H iki oluşur. H Y de aynı şekilde sodyum hidroksitle nötrleştiği zaman N A Y artı H iki oluşur. Bunların her ikisi için de gerekli olan sodyum hidroksit miktarları aynı olur. Bu ifade yanlıştır.
Dördüncü sorumuzda zayıf bir asit olan H A'nın sulu çözeltisine sabit sıcaklıkta bir miktar saf su ilave ediyoruz. H A zayıf asit olduğu bilgisi bize verildiği için hemen iyonlaşma denge sabitini yazdım. E, molarite eşittir M bölü V'den saf su ilave edersek hacim artar. Hacim artınca derişimler azalır. Derişimler azalınca Le Chatelier ilkesine göre sistem derişimleri artırmak için mol sayısını arttırmak ister. Bunun için de ürün tarafına doğru ilerler. Bir miktar hidrojen, bir miktar A oluşurken H A'dan bir miktar daha azalır. Evet, yorumumuzu yaptık. Buna göre niceliklerin hangilerinin değişimi hangisi, niceliklerin değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Denge sabiti yalnız sıcaklıkla değişir. Onun için değişmez diyeceğiz arkadaşlar denge sabitine. Asitin iyonlaşma yüzdesi tepkime ürün tarafına doğru kaydığı için iyonlaşma yüzdesi artar. Ee, çözeltinin pH değeri hidrojen artı bir iyonu derişimi arttığına göre pH değeri e, hidrojen artı bir iyonu derişimi pardon azaldığına göre, şuradaki ok işaretlerin büyüklüklerine dikkat edin. Azaldığına göre pH değeri artar. Beşinci soruda sıfır virgül bir molar H X ve sıfır virgül sıfır bir molar H Y çözeltinin pH'ları eşit olduğuna göre. Hmm. Bunların pH'ları eşit ise o zaman H X zayıf asittir arkadaşlar. Yani şimdi biz H X'e kuvvetli asit desek pH'i bir çıkar. pH'ları eşit olabilmesi için H Y'nin sıfır virgül sıfır bir molarında sıfır virgül bir molar hidrojen olması mümkün değil. Demek ki H X'imiz demek ki H X'imiz zayıf asitken H Y'miz kuvvetli asit olabilir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? H X H Y'den daha kuvvetli asittir ifadesi yanlıştır, daha zayıftır. Bu daha kuvvetli. H X'in iyonlaşma yüzdesi H Y'den daha azdır. H Y daha çok iyonlaşıyor. H Y'den daha azdır. Hidrojen iyon derişimleri eşittir. pH'ları eşit olduğuna göre arkadaşlar hidrojen iyon derişimleri de eşit olur. Çünkü hidrojen artı bir iyon derişimi eşittir on üzeri eksi pH'tır. Altıncı soruda bir değerli asit veya baz olduğu bilinen X, Y'nin kaplardaki çözeltileri için yargılarından hangileri doğrudur? pH'ın on üç olması P O H'ın bir olduğunu gösterir. O zaman bu bir baz çözeltisidir. pH üç, o zaman bu da bir asit çözeltisidir. sıfır virgül bir molar pH üç olduğuna göre bu zayıf asit çözeltisidir. sıfır virgül bir molar P O H bir olduğuna göre bu da kuvvetli baz çözeltisidir arkadaşlar. X zayıf baz, Y kuvvetli asit yanlış. X çözeltisindeki hidrojen iyonlarının derişimi Y çözeltisinden daha büyüktür. X çözeltisinde on üzeri eksi on üç hidrojen iyonu, Y çözeltisinde on üzeri eksi üç, on üzeri eksi pH'tan yanlıştır. X çözeltisinin elektrik iletkenliği Y çözeltisinden daha fazla olacaktır. Çünkü X çözeltisi kuvvetli baz, Y çözeltisi zayıf asittir. Daha az miktarda iyon bulunduruyor Y çözeltisi.
Yedinci soruda yukarıda bazı asit ve bazların özellikleri verilmiştir. Buna göre tuzların sabit sıcaklığı eşit derişimli sulu çözeltilerinin pH'larının sıralanması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi bunları oluşturan asit ve bazları yazacağız. Amonyak bazı ile hidroklorik asitten oluştu. Hidroklorik asit kuvvetli olduğu için bu asit olması gerekiyor arkadaşlar. pH'ları asit olduğu için de pH değeri yediden küçük olacak. Not aldık. Evet, şimdi bu tuzumuzu oluşturan asit ve bazları yazdık. C H üç C O H e, artı sodyum hidroksitten oluşur. Bu sefer sodyum hidroksit kuvvetli baz olduğu için oluşan tuz bazik tuz olur. Bazik tuz olduğundan dolayı pH değeri yediden büyük olur. Sodyum klorür, sodyum hidroksit ve hidroklorik asitten oluşuyor. E, hidroklorik asitten oluşuyor. Her ikisi de kuvvetli olduğu için nötr olur. pH değeri yedi olur. iki üç bir şeklinde sıralanır. sekizinci soruda sıfır virgül bir molar elli mililitre hidroklorik asit çözeltisine sabit sıcaklıkta aşağıdaki maddelerden hangisi eklenirse çözeltinin pH değeri azalır. Hidroklorik asit yüzde yüz iyonlarına ayrışan bir asit, hidrojen artı bir klor eksi bir şeklinde sıfır virgül bir molar olduğuna göre bu da sıfır virgül bir molar. pH değerini azaltmak istiyoruz. Hidrojen artı bir iyon derişimini artırırsak pH değeri azalır. O zaman sıfır virgül bir molardan molaritesi daha fazla olan bir hidrojen iyonu buraya ilave etmemiz gerekiyor. pH değeri azalır veya nötrleştirmemiz gerekiyor yani. pH değeri azalır. Yok, nötrleştirme olmaz. elli mililitre saf su ilavesiyle hacim artar, derişim azalır, pH artar. Yanlış. Çinko metali ilave edersek ortamdan hidrojen uzaklaşır, pH değeri artar. Yanlış. sıfır virgül sıfır virgül sıfır bir molar sodyum hidroksit ilave edersek baz olduğu için nötrleşir, pH değeri artar. Yanlış. sıfır virgül bir molar asetik asit ilave edersek molariteleri aynı kuvvetli olduğunu düşünsem bile ki asetik asit zayıf asit, daha az hidrojen gelecek. pH değeri artar. Yanlış. İşte bir molar nitrik asit ilave ettiğimde ortamdaki hidrojen iyonunun derişimini artırmış oluyorum. Çünkü sıfır virgül bir molardı. O zaman pH değerini de azaltmış oluyorum. Dokuzuncu soruda hacimleri derişimleri eşit olan hidroflorik asit ve hidroklorik asit çözeltileri. Hidroflorik asit zayıf bir asittir. Hidrojen artı bir, flor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Ama hidroklorik asit ise kuvvetli bir asittir. Hidrojen artı bir, klor eksi bir şeklinde birer molar alsam buradan x kadar ayrışacak, x kadar, x kadar ama buradaki bir molar tamamen iyonlaşacak. pH değerleri eşit olmaz. Hangileri eşittir diye bize soruyor. Elektrik iletkenlikleri eşit olmaz. Hidroklorik asit yüzde yüz iyonlaşıyor. Nötrleşebilecekleri sodyum hidroksit miktarları eşit olur. Çünkü her ikisi de bir değerli. Molarite asit, hacim asit, tesir değerli asit, molarite baz, hacim baz, tesir değerli baz. Yani burada asitin kuvvetli zayıf olması bizim için önemli değil. Bazın kuvvetli zayıf olması bizim için önemli değil. Bu ikisinin eşit olması ya da asitten gelen hidrojen bazdan gelen hidroksite eşit olduğundan nötrleşme gerçekleşiyor.
E, sodyum hidroksit ilave ettiğim zaman şuradaki hidrojeni azaltacağı için sürekli iyonlaşma devam edecek. Onun için bizim biz de hidroflorik asitin hidrojen miktarı nötrleşmeye etki edecek direkt. Ondan dolayı da sodyum hidroksit miktarları aynı olur. onuncu sorumuzda sıfır virgül sıfır bir molar sodyum florür çözeltisi ile ilgili. Evet, sodyum florür. Sodyum florürü oluşturan e, asit ve bazımız sodyum hidroksit ve hidroflorik asittir. Sodyum hidroksit kuvvetli olduğu için bu bazik olur. E, nasıl bazik olduğunu da hidroliz tepkimesiyle gösterelim. Sodyum artı bir, flor eksi bir şeklinde iyonlaşır. Zayıftan gelen iyonlar su ile hidrolize uğrayarak e, zayıf asiti oluştururken ortama O H iyonu verir. Onun için de tuzun bazik olmasını sağlar. Çözelti baziktir. Flor eksi bir anyonu hidroliz olmuştur. Sodyum artı bir iyonları sıfır virgül sıfır bir molardır. Evet, buradan sıfır virgül sıfır bir molarlık bir iyonlaşmada sıfır virgül sıfır bir molar sıfır virgül sıfır bir molar oluşur. Daha sonra bu sıfır virgül sıfır bir moların bir miktarı iyonlaşır. Sodyum artı bir sıfır virgül sıfır bir molardır ifadesi de doğrudur. on birinci soruda X, Y, Z maddelerinin sıfır virgül bir molarlık çözeltilerin pH değerleri verilmiş. sıfır virgül bir molar pH bir, o zaman kuvvetli. Asit baz olduğu belli değil. Ama pH kuvvetli asit. Ee, zayıf asit. O zaman bu da zayıf baz arkadaşlar. Evet, buna göre X, Y, Z için aşağıdaki sınıflandırmalardan hangileri doğrudur? Doğru cevabımız B şıkkı olur. on ikinci soruda bir litre sıfır virgül beş molar H X zayıf asit çözeltisindeki hidrojen iyon derişiminin yarıya düşmesi için çözelti hacmi kaç litreye seyreltilmelidir? H X'in zayıf asit olduğu bilgisi şurada bize verilmiş. H X e, hidrojen artı bir e, X eksi bir şeklinde iyonlaşacak. sıfır virgül beş molardan X kadar iyonlaşırsa X kadar X kadar oluşur. Denge sabiti iki çarpı on üzeri eksi altı eşittir X çarpı X bölü sıfır virgül beş eksi X şeklinde gerçekleşir. Şurada eksi x'i ihmal ettik. X kare eşittir on üzeri eksi altı, X eşittir on üzeri eksi üç çıktı. Bu başlangıçtaki molarite. Şimdi ne diyor bize? Hidrojen iyonu derişimini yarıya düşür diyor. O yarıya düşürürsem o zaman son durumdaki x beş çarpı on üzeri eksi dört olsun diyor yani. beş çarpı on üzeri eksi dört olsun diyor buradaki x değeri. Buradaki x değeri de beş çarpı on üzeri eksi dört olsun diyor. O zaman şuradaki molariteyi bilmiyorum ben. beş çarpı on üzeri eksi dört buradan iyonlaşsın diyor arkadaşlar. Şimdi tekrar K'da bunları yerine yazarsam iki çarpı on üzeri eksi altı eşittir beş çarpı on üzeri eksi dört çarpı beş çarpı on üzeri eksi dört bölü molariteyi artık bilmiyorum, su ilave ettim çünkü. Kaç litreye seyreltilmelidir? beş çarpı on üzeri eksi dört. Şunu ihmal ediyorduk. Buradan da x eşittir yirmi beş çarpı on üzeri eksi sekiz bölü iki çarpı on üzeri eksi altı. Gitti buradan sıfır virgül yirmi beş kaldı. sıfır virgül yirmi beş yapar.
Ee, X değerimiz sıfır virgül yüz yirmi beş yaptı. Evet, sıfır virgül yüz yirmi beş molar yaptı arkadaşlar. Ee, şimdi sıfır virgül yüz yirmi beş molar yaptığına göre molarite son durumda bulduk. O zaman başlangıçtaki e, molarite ve hacim belli. sıfır virgül beş molar bir litre, bir litre mol sayısı ne kadar dediğimde sıfır virgül beş mol yapıyor. Şimdi artık sıfır virgül yüz yirmi beş molar oldu. E, mol sayısı aynen kaldı. Su ilave ettiğim için hacmi bulacağım ben buradan. sıfır virgül beş bölü sıfır virgül yüz yirmi beş, dört sefer. E, dolayısıyla dört litre olması gerekiyor. Son durumda e, çözeltinin hacminin. Kaç litreye seyreltilmelidir? dört litreye seyreltilmelidir. Güzel bir soru olmuş. Arkadaşlar yeni bir teste tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.